Antalya'mızın güzel ilçelerinden birisi olan Alanya'mızdayız. 90 hektar alanımızın yanmış olmasına çok üzüldük. İçimiz, ciğerlerimiz yandı. 17 Eylül saat 11.58'de Dim bölgesinde meydana gelen Üzümlü ve Gümüşkaya mahallelerimizi etkileyen böylesi bir yangın. Yine ciğerlerimiz yandı. Allah bir daha böyle afet yaşatmasın. 22 saat sonra kontrol altına alınabildi. Alanyalı hemşehrilerimize geçmiş olsun diliyoruz. Bir tane evimiz yandı. Şimdi oraya ev ziyaretine de gideceğiz. Fatih Akın kardeşime öncelikle geçmiş olsun diyorum. Çocuklarıyla kahvaltı ederken yangına yakalanmış. Allah onları bize, sevdiklerine bağışladı. Öncelikle geçmiş olsun. Buradaki yapılması gereken ne varsa Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak biz karşılayacağız. Yanınızdayız. Allah bir daha böyle afet göstermesin kardeşim.
İnşallah abi. Gelmez yeter. Allah razı olsun abi.
Başkanım, size ve ekibinize, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ne demek, olur mu öyle şey? Hayır. Biz yanınızdayız.
Gerçekten bizi hiç yalnız bırakmadınız.
Yangın ihbarını aldığımız an itibariyle Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak itfaiye araçlarımız dahil olmak üzere 35 itfaiye aracı ve arazözlerimizle aynı zamanda 93 personelimizle hemen arkadaşlarım müdahale etti. Büyükşehir olarak burada yangında zarar gören vatandaşlarımız olsun, onlara da elimizden geldiğince yardımcı da olacağız. Bu yangın sürecinde emek veren çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.